Merhaba arkadaşlar. Şu anda neredeyiz? Tabii ki atölyemizdeyiz. Şu anda Serkan Coşkun ve ben Cem Çakar. Şu anda iddia ettiğimiz aktif kuleyi başardık. Müthiş bir sound aldık kendimize göre. Şimdi sabırsızlanıyor Serkan. Bir saniye, bir saniye sabırsızlanıyor. Çünkü çıkacak sound'u kendisi de şaşırdı. Burada 600 wattlık Trombon'un hoparlörü var. Twitter'da Trombon'un. Yani bize göre en kötü testle, bir dakika Serkan, bir dakika. En kötü hoparlörlerle yapıyoruz. Ona göre randıman aldık. Amfilerimiz de bunlar. Şimdi öylesine bir test dedik. Evet Serkan. Armağan Oruç. Sound'a bakın şimdi. Ortalık yıkılıyor. Ortalık yıkılıyor. Kısa ses al biraz. Çalsın biraz. Çok güzel. Çok güzel. Tamam. Teşekkür ederim.